Az önce ne yedim biliyor musun?
Ne yedin?
Pirinç pilavı yedim.
Canım çekti deyip sonra sipariş mi ettin? Yoksa var mıydı?
Sipariş etmedim. Canım çekti. Kendim yaptım.
İnanılmaz. Afiyet olsun.
Üşenmedim. Film sonrası kupkuru, sapsade bir pirinç pilavım gidemedi oturdu.
Öyle de yeme ya.
A- ama güzel olması lazımdı da bu şey et suyu falan olması lazım. Et suyu olmadığı için çok tatlı olmadı. Kuru kuru yedik yani.
Evet.
Hangi sahne?
Hangi sahne? Yemek yedikleri sahne işte. Onu mu diyorsun?
Evet, bir, mil- bir milyoncu muydu abi?
Aynen, bir milyoncu adamın gelip yapma kolla el sıkıştığı sahne.
Gereksiz şakalar.
Değişik bir mizah anlayışı var.
E, kere giriş yapalım o zaman. Ker. Ker'e giriş yapalım.
Evet. Tayfur Pirselimoğlu'nun geçen sene vizyona çıkan filmi. Ker. Ne düşünüyorsun?
Nereden geliyor? Bir anlamını hemen açıklayalım. Aslında çok da zor değil ama ker, tekerrür, tekrar,
Evet. Tekrar etmesinden dolayı.
tekrar eden bir süreci konu alıyor filmde. E, Tayfur mu? Tayfur Pirselimoğlu.
Aha.
Ona istinaden de Ker, aynı anlama gelen Ker ismi kullanılmış. Filmde de bazı bazı noktalarda geçiyor. Burada hayat tekrarı sarıyor, burada her şey tekrarlanıyor gibisinden.
Evet.
Gizemli bir film izledik değil mi?
Bayağı bir gizem var. Yani aşırı fazla imge var.
Alegorik öğeler var.
Bazen ne oluyor dedirtiyor yani film. Başlar başlamaz zaten bir e, terslik silsilesi var.
Genel
Sürekli.
esrarengizlik var.
Sürekli bir şeyler ters gidiyor. Bir farklı bir atmosfer var. Dark bir hava var. Kesinlikle film boyu.
İlginç karakterler var.
Evet, hiç normal bir karakter yok gerçekten.
Ama böyle en şeylerinden bahsediyorum böyle. En figüranlarından. Yan roller değil yani.
Evet evet.
Çok böyle alakasız figüranlar var ve o filme çok acayip bir hava katıyor onlarda. Ya ters ters bakan oluyor ya bir şeye bakan oluyor.
En normal evet evet. En normal karakter için ana karakter diyebilir miyiz?
Ana karakter böyle bir delilerin arasına düşmüş gibi diyebiliriz. Yani çok yabancı bir ortama düşüyor ve herkesin garip davrandığı, adamın nereye döndüğünü de söyleyelim.
Hı hı.
Babasının cenazesi için memleketine dönüyor diyebilir miyiz?
Evet evet.
Kastamonu'ya, memleketine dönüyor. Orada bütün köylünün çok garip garip davrandığını, aynı şekilde garip saçma sapan olayların yaşandığını görüyor ve artık köylüyle tek tek tanışmaya başlıyor bazı olaylar vesilesiyle. Nasıl ilerledi?
Cenazeden cenazeden dönerken aslında tam kendi yaşadığı yere dönerken başlıyor. Gardaki cinayete tanık oluyor. Ee, daha sonra bütün terslikler başlıyor.
Ya köylünün bilmesini istemediği, tanık olmasını istemediği bir olaya şahit oluyor.
Hı hı.
O cinayette tanık olmasıyla birlikte tamamen artık köylünün onu tehlike olarak görmesi ve onu ana karakteri kıskaçlarına almasıyla başlıyor. Çünkü belli bir grup var. O cinayetin bilinmesini istemiyorlardı ve bunun üstünü örtmek için ana karakteri araya alıyorlar adeta film boyunca. Ve biraz şey havası veriyor. Zindan adası havası vermiyor bu.
Evet evet. Yani nereye gidiyor, nasıl bir çıkmazın içinde olacak, nasıl bitecek falan hiç tahmin edemiyorsun.
Çünkü tanıştığı her karakter olayla ilgili bir şey soruyor. Gördün mü? Nasıl gördün? Nasıl bıçaklanmıştı gibisinden cinayet detayıyla ilgili sorular soruyor. Hepsinin gerekçesi de şu: burada herkes her şeyi bilir. Herkes her şeyi merak eder.
Merak eder. Hı hı.
Ee, çok ilginç bir köy o yüzden ve artık zaten filmin bir noktasından sonra da e, bu olayı unutturmaya çalışıyorlar. Birine sorulduğunda ne cinayeti, ne garı gibisinden sanki olay yaşanma, yaşanmamışçasına e, akıp giden bir hayata doğru da seyrediyor film.
Ya biraz da şey göndermesi olabilir mi? İşte eee, şey deniyor ya, basında çıkan haberlerden çok kısa zamanda insanlar unutuyor çıkan haberleri. Halkımız o şekilde yaşıyor. Biraz da ona gönderme olabilir belki. Yani çok kısa bir zamanda böyle önemli bir konuyu bile unutup normal yaşantılarına devam ediyorlar.
Abi hiç düşünmüyorum öyle bir şey olduğunu. Çünkü ya tamam, film çok ucu açık bir film.
Hı hı.
Yani yönetmenin düşünmediği şeyleri bile düşünebilirsin.
Gerçekten
Kesin bunu böyle düşünmüştür falan diye.
nereye? Evet.
Ucu o yüzden çok açık. Ama bu noktada özellikle bir gazino sahnesi miydi? Gazino sahibiyle karşılaşıyor ya.
Hı hı.
Adam şey diyor. İşte ben buradan hiç çıkmam ama her şeyi bilirim diyor.
Evet evet.
Ve o andan itibaren sen aranıyorsun, senin tutuklanacaksın sen diyor. Ve adamın yani hiçbir suçu yok. Adam ne yaptı, ne etti, ne yaptım diyor. Gizli diyor.
Gizli. Gizli soruşturma.
Söyleyemem diyor. Ama sonrasında ana karakter cinayeti sorunca da herkesin bildiği cinayeti ne cinayeti diyor. Yani orada bütün karakterler biraz salağa da oynamaya başlıyor. Adamı suçlu konumuna getirip en sonunda da yok etmek üzerine kurulu bir plan var gibi ortada sanki.
Bir de eee, adamın ilk halkla paylaştığında işte cinayeti gördüm, katili gördüm gibisinden anlattığında işte o adamın kim olduğunu biliyor musun sen gibi sorular soruyorlar. Yani asıl katilden de bir korku var.
Tabii canım, filmin sonunda da zaten bunun sonucunu görüyoruz. Katilden çok büyük bir korku var. Ama orada bir ekip de var yani. Mesela o tanık tanık olduğu cinayette ölen kişi ne sebeple öldü acaba? Ya bu adamla benzer bir sebeple mi öldü? Neden öldürüldü? O kadın kadın kocam diyor da kocası değil mi? Büyük ihtimal değil mi?
Kocası ya.
Net kocası mı?
Kocası işte çekip giden bir kocası.
Ayrılıyorlardı. Hı.
Aynen üç sene sonra geri geldiğin gün ölüyor.
Öldürülüyor o adam tarafından.
Aha. Orada da işte katille işbirliği yaptığını düşünüyoruz yani. Kad- kadın sürekli görüştüğü için.
Kesin öyle ya, düşünmüyoruz. Yani katille bir işbirliği kesin var. Katil de büyük ihtimal ekibin bir parçası. Ve sonrasında hı,
Bence şeyi de e, asıl adamı da kadın öldürtüyor. Yani aslında katilin hiç öyle bir olayı yok. Katille çok sürekli karşılaşıyorlar çünkü.
ya katil işini mi yapıyor diyorsun?
Yani bilmiyorum.
<laughs> Cellat mı oğlum?
Şeyi de tuzağa da kadın düşürüyor işte. Tuzak mı denir artık bilemiyorum ama eve gir, girer girmez karşısına kadını görüyor. Kadın diyor ki işte
Filmin son sahneleri artık tabii.
çok da bir önemi yok artık ne sorarsan sor gibi bir söz söylüyor.
Çünkü adamı kıskaca alıyorlar yani çok fazla yerden sıkıştırılıyor.
Aynen.
Artık kaçamıyor çünkü çok kez şehri, köyü terk etmeye çalışıyor. Ama bir şekilde işte filmde absürt noktalar da var karakterlerde. Mesela ilginç durumlardan biri de köpek salgını mıydı? Bir köpek kuduz gibi bir şey var herhalde.
Kuduz köpek salgını evet.
Kuduz köpek salgını var ve şey ilan ediliyor. Hmm, tecrit, tecrit ediliyor.
Karantina.
Bir karantina ilan ediliyor. Biraz bizim korona dönemlerine benzer bir olay. Zaten iki bin yirmi yapımı.
Hı hı.
Ama olayla bağlantılı değildir herhalde. Biraz denk gelmiştir diye düşünüyorum. Çekimi falan hesap ettiğimizde.
Bilmiyorum.
Her neyse bir kuduz köpek salgını var ve aynı zamanda halk köpeklerden de kaçıyor. İşte köpekten dolayı ölenler var, köpekler dışarıda diye eve kapananlar var, karantinaya alınıyor. Dolayısıyla bir şekilde şey olmuyor, kaçamıyor, köyden uzaklaşamıyor.
Evet.
Ve bu süreci izliyoruz. Aslında ya film çok klas geldi bana. Hem kullanılan müzikler demeyeceğim, tek müzik kullanılıyor.
Tek müzikle <laughs> evet.
Ama müzik de çok klas bir müzik.
Yani.
Aynı zamanda bence sahneler de çok güzeldi. Yani tablo gibi birkaç sahne var kafamda. Dolayısıyla işçiliği çok çekti beni.
Ee, delikler hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, orada delikleri sayıyordun sen ama ya ben bir anlamı çıkacak mı diye düşündüm.
Dört, dört tane falan delik var ya.
Çıkıyor mu acaba? Ben üçte bıraktım.
İlk önce ilk önce evin
dördü hatırlamıyorum. dört sonuncusuysa o ayrı.
ha sonuncuyu da kattım.
Ha tamam, dört okey.
İlk kendi evinin bodrumunda buluyor. Ee, ikincisi kadınla katili gördüğü harabede buluyor bir tane.
Üçüncüsü yolun ortasında.
Berberin emin misin? Berberin sanki şey öldüğü yerde de vardı.
Orada var mı yok mu?
Herkes aşağı bakıyordu da biz tahmin ettik herhalde orada.
Yani kana, kana da bakıyor olabilirler. Yerdeki ka- şey e, kuaförün kanına, berberin kanına.
Hmm.
Dördüncü de işte en son ana karakterin de atıldığı devasa çukur. En büyük çukur o.
Yani şey evet artık son bu şehir seni yer diyorlar sanki.
Değil mi? Evet. Yani kaçacak yerin yok.
Benim aldığım mesaj da budur. Yönetmenin asla düşünmediği. Ne demişler ama Yusuf dahi olsan düşürürler seni çaha.
Doğru. Maalesef öyle.
Yani o kuyuların en sonuncusu artık e, ana karakterin de mezarı oluyor. Kocaman bir kuyu. Tabii biz atıldığını falan görmüyoruz da beraber gittiklerini görüyoruz. Katilin tek döndüğünü görüyoruz.
Aynen öyle. En son aşağı bakıyor falan.
Dolayısıyla ana karakterimiz de. Bu arada ana karakterin ismini ya unuttum ya hiç söylenmedi abi.
Ben de onu bir yandan düşünüyordum. Galiba söylenmiyor.
Adama hiç seslenilmiyor sanki. Hep sen şeyin oğluydun. Adamın adını unuttum, babasının adını da. Sen bilmem neyin oğlu muydun?
Terzinin oğluydun diyor.
Ter, ha, yaş babasının adı da söylenmiyor değil mi?
Evet evet.
Terzinin oğlu, terzinin oğlu diye sürekli sesleniliyordu. O yüzden ana ka- karakter Can.
Can'mış filmdeki isim bu arada. Ama nerede geçiyor ben hiç hatırlayamadım yani. Nerede, ne zaman Can diyor.
Ha, şeyde geçmiştir belki. Polis sorgusunda falan. İsim soyisim kısmında geçmiş olabilir.
Söylüyor mu orada acaba bilmiyorum.
Yani orada bilgileri teyit ettiriyorlardı diye hatırlıyorum bir önce.
Orada bir sorgu sahnesi var. Gereksiz soruların sorulduğu, yani uzatıyor mevzuyu, işte bir yere ayrılma diyor.
Yani çok ilginç.
Sürekli adamı o kasabanın içinde tutma çabası var.
Abi çok saçma sorular soruyorlar sohbet arasında. Normal bir şey konuşurken çok alakasız başka bir konudan soru soruyorlar. Sonra başka bir şeye yorum yapıyorlar kendi kafalarında. Diyaloglar çok acayip.
Evet.
Orada böyle sanki bilin şey mi, bilinçaltına mı mesaj veriyorlar adamın? Ee, Biraz onu düşünmedim de değil.
Yani olabilir. Film çok durgun zaten. O yüzden diyaloglar da böyle çok ağır ilerliyor. Yani soru soruyor. Bazen cevap bile gelmiyor. Monoloğa dönüyor. Yani yani karşı cevap da alamıyor yani bazen.
Ya film şöyle izlerken şey diyorsun. Ya acaba biz bir şeyi mi kaçırdık? Bir şeyi görmedik mi? Bir şeyi duymadık mı falan diyorsun diyaloglarda ama aslında hiçbir şey kaçırmamış <laughs> oluyorsunuz.
Evet evet.
Çünkü filmde o diyaloglar çok saçma olabiliyor bazen veya çok derin olabiliyor. Anlamsız, havada kalan sorular, havada kalan cevaplar.
Hı hı.
İlginç bir şekilde ilerliyor ama sıkmıyor.
Yani çünkü çok detay var. Bir sürü imge var. Yani hangi birini yakalayacağım falan diye izlerken film bitiyor bir anda. Yani biz iki tane iki iki kez izledik biz filmi ama belki yine bir sürü şey kaçırmış olabiliriz.
Evet aslında anlattığı olaya göre kısa. <laughs> Bir sürü şey de şey değil mi? Son sahnede adamın öldüğünü anlamamışız.
Gerçekten finali ikinci izleyişimde fark ettim. Yani
Ben de oğlum ben de. Ben de anlamamıştım ki. Ne yap?
ne oldu yani ilk izlediğimizde ne oluyor kafası çok vardı. O yüzden belki de o deliye odaklandık ve katilin tek döndüğünü bile anlayamadık yani.
Erken mi kapattık? Evet ya. Erken mi kapattık diyeceğim.
Yok yok erken kapattığımızı sanmıyorum.
Demek ki dikkatli izleyemedik. Ya çok detaylı bir olay da değil. Gerçekten basit bir durum yani. Anlaşılması basit bir durum.
Evet.
Kaçırmışız ama. <laughs> Kritik noktayı. Abi şey olmuştu bak. Sana onu anlatayım. Ahlat Ağacı çıktığında Darıca'da böyle bir Darıca A V M vardı. Küçük bir A V M. Sineması küçük bir şey.
Aha.
otuz kırk kişilik. Ahlat Ağacı.
Yanan A V M.
Aynen aynen. otuz kırk kişilik bir sinema salonu. Ahlat Ağacı'na bilet aldık arkadaşlar. Gittik. Film iyi aktı abi. üç saatlik film zaten. iki saat elli dakikası falan geçti. Filmi izledik. Son beş dakika görüntü yok. O şey sahnesi. Kuyuda asıldığı, kendi kendini asılı halde gördüğü sahnede.
Aha.
Orada aslında işte Sinan mıydı karakterin adı?
Aha evet.
Her neyse Sinan işte kuyuya doğru yürürken falan aslında oraya yürüyor, kuyuda bir şey görüyor falan. Bizde simsiyah. Ben diyorum ki aynen ayak sesi var, bilmem ne sesi var.
Ses mi var sadece?
Diyorum ki lan acaba yani böyle mi anlatmak istedi? Ne oldu ne bitti?
Tamamen seyirciye bırakmış bir yerde.
Tabii tabii. Rollendik falan. E bir daha da izleyemiyorsun filmi. üç saat sonuna kadar kim bekleyecek? İnternetten de ulaşamamıştık. Aa, ben bir buçuk iki sene sonra öğrendim Ahlat Ağacı'nın sonunu. Neyse bu en azından o kadar uzun şey kısa sürmedi. Uzun.
Bir de yani orayı görmeden anlayamazsın. Öyle sesle mesle olacak iş değil yani o sahne.
Tabii canım. Zaten müthiş bir son.
Evet.
Yani çok alışık olmadığımız bir son bence N B C filmlerinde. Ama neyse. Bu film de çok güzel hisler uyandırdı bende. Özellikle işte bahsettiğim gibi çekim ve gizem, senaryodaki gizem, üstüne müzik çok güzel oturmuş. Ana karakter de öyle bu arada.
Değil mi? Oturuyor.
Yani çok güzel oynuyor.
Evet evet.
O hissizlik mi denir, tepkisizlik mi denir? Film boyunca yüzündeki o şaşkınlık ifadesi çok iyi oturuyor bence yüzüne.
Hı hı. Bence sadece ana karakter değil, herkesin oyunculuğu çok iyi. Yani hiç sırıtan bir oyuncu yok.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Hepsi sonuçta şahsına münhasır tipler. Cidden ben acayip bir adamım hissini veriyor hepsi. Çünkü hepsi çok acayip adamlar.
<laughs> Aynen öyle. Evet.
Erdem Şenocak bu arada ana karakterde.
Sürekli soruya soruyla cevap veriyor. En son e, morgda karşılaştığı adam imam galiba.
Evet. Tansu Biçer.
Orada o söylüyor yani. Sürekli soruya soruyla cevap veriyorsun. Yanlış soruları soruyorsun diyor.
Ya bu hep gizem katıyorlar işte. Ne soracak abi adam? Ben de bunu anlamıyorum yani.
Ama gerçekten de yani ısrarla ikiletiyor soruları falan bazen. İşte her şey kesik ülkede diyor otelin sahibi. O da her şey kesik mi diye soruyor. Mesela. Ama sürekli böyle yani.
Ya tabii bir alıklık var karakterde.
Evet.
Bir alıklık kesin zaten o yüz ifadesi az önce anlattığımız şeyler bu alıklığın getirdiği şeyler.
Hı hı.
Ama filme de böyle bir karakter gerekiyor. O yüzden çok iyi oynamış. Evet abi bence Ker güzeldi. Yani üstüne çok konuşamadık ama
Yani günümüzde geçmediğini söyleyebiliriz. Ee, radyolar var genelde. Ev telefonu var. Cep telefonu yok. Ee, bir tane otelde bir tüplü televizyon görüyoruz. O da çalışmıyor. Karıncalı gösteriyor falan.
arabalar var tek tük.
Eski arabalar var. Aynen.
Ama çok böyle ben eski arabayım diye bağırmıyor. O dönemde bile eski kalan arabalar var. Mesela Toros sanırım çok eski duruyordu.
Hı hı.
Değil mi? Çok da şey değil.
Yani kullanım ama adam ölmüş ya.
Çok tabii tamam.
Kullanılmamış yani.
Tamam da çok bir şey olmamış ki adam öleli.
Ama yatalak ya.
Hmm, olabilir. Yani çok bir zaman kavramı yok aslında filmde.
Tabii. Zaman kavramı da yok. Mekan kavramı değişik. Yani neredeyiz, ne oluyor? Ama ta, e, Tayfur Pirselimoğlu'nun Tayfur Pirselimoğlu'nun genel olarak kullandığı yöntem bu zaten filmlerinde.
Evet ben izlememiştim. Sen bir, bir filmini daha izledin herhalde.
Ben o Değilim'i de beraber izledik biliyorsun. Orada da farklı.
Aa ne zaman ya? Bir dakika dur. Aa, aa, ne iyi filmdi ya.
Evet, o da Tayfur Pirselimoğlu'nun filmi. O da çok iyi film. Orada da orada da çok değişik bir hava var.
Ne iyi filmdi. Doğru doğru tamam şimdi oturdu.
Orada da yine her şeyi böyle tekrar ediyor falan.
Doğru. Orada tamamen hikaye zaten. Hem birbirine karışıyordu hem tekrar ediyordu.
Aha. Onun dışında evet, onun dışında bir de Yol Kenarı'nı izlemiştim ben.
Müthiş ya tamam.
O siyah beyaz bir film. O da böyle yani değişik bir ortam, değişik bir hava. Sürekli yani aslında aynı yöntemi kullanıyor. Yani kendi evrenini oluşturmuş gibi bir durum var diyebiliriz.
Tabii tabii bu iki filmi de karşılaştırırsak o Ben o Değilim'le birlikte cidden hem zamansız hem mekansız hem böyle bir net bir olay örgüsü olmayan çok esrarengiz filmler ikisi de.
Hı hı.
Yani tam böyle Tayfun Pirselimoğlu bu arada. Tayfur falan dedik herhalde adama. Saygısızlık ettik. Tayfun Hoca gerçekten bu işi yapıyor.
Evet evet. Biraz Şenol Güneş, Şenol Güneş vari bir hata oldu.
<laughs> Tabii. Tayfun. Benim hocam Tayfun Pirselimoğlu'dur. Çok harbiden iki hikayede çok güzel işlenmiş.
Aynen öyle.
Sıra dışı çünkü en başta.
Evet. Ee, sonlara doğru adamın bekçiler tarafından boş bir binaya götürülüp Orada bir sorgu gibi bir şeye çekilmesi sahnesi var. Köp- köpeği ilk defa orada görüyoruz.
O da ilginç bir şekilde bitiyor.
Yani filmin başından sonuna kadar ben aslında bu köpek olayı herhalde kolpa diye düşünüyordum. Yani öyle bir şey yok, bunlar işte kafada kuruyor gibi düşünüyordum ama filmin sonunda işte köpek geliyor. İlk kez köpeği orada görüyoruz. Bazen ses duyuyoruz ama yine de kuduz mu değil mi onu bilemiyoruz tabii.
Evet, orada sorguya alınırken aniden köpeğin gelmesiyle dağılan bir güruh.
Hı hı.
Sonrasında şeyle karşılaşıyordu değil mi? Katille kadını görüyordu.
Tabii eve kaçarken köpeği gördükten sonra eve kaçarken, kaçtıktan sonra eve girdikten sonra karşısında kadını görüyor. Kadın da zaten katili önceden ayarlamış. Zil çalıyor katil. Ondan sonra bir anda dış kapıya kadar ışınlanıyor nasıl oluyorsa. Dış kapıya ışınlanıp adamı alıp götürüyor.
<laughs> Değil mi? Evet. Şey de olmuyor ya. Bazen çok alakasız bir yerden alakasız bir sahneyle de devam edebiliyor film.
Evet evet. Yani zili çaldıktan sonra oraya gitmesi çok hızlı gerçekleşiyor.
<laughs> Birden uzakta. Tam o şey, o anda açacaksın. Zili çalmış oraya doğru giderken.
Koşuyor.
Bir de adam da çok karizma, çok sert bir karakter olduğu için
Harbiden o sahnede koştuğunu görsek komik olurdu bayağı.
böyle şey yerlerde de kar var ya, böyle ikili ikili adım atarak parmak ucuyla kaçarken. Yani kısaca toparlayacak olursak filmi, babasının cenazesi için köyüne dönen ve köyünde birçok esrarengiz olayla karşılaşıp günün sonunda bu savaştan yenik düşen <laughs> ve kuyuya atılan bir karakterimiz var.
Evet.
Ya bunu şimdi sonunu falan da söylüyoruz ama spoiler tam olacak şeyler değil.
Gibi değil yani.
Tam çünkü izlerken keyif aldığınız filmler o sahnelerden, diyaloglardan aldığınız keyiflerden ilerliyorsunuz.
Tabii tabii.
O çok sonunu öğrendik, başını öğrendik. Çok keyif kaçıracak detaylar değil. Dolayısıyla tavsiye.
Evet, biz de ikinci izleyişimizde öğrendik zaten.
Evet, sonunu <laughs> tavsiye ediyoruz diyelim. Letterboxd'a geçelim. Ama şeyle geçelim Letterboxd'a. Filmdeki müzikle.
Letterboxd bölümümüze geçtik. Burada e, Letterboxd üzerinden filmi puanlayıp üzerine ufak yorumlar yapıp programı kapatıyoruz. Bence film e, işte hem barındırdığı imgelerle hem çok iyi oyunculukla, verdiği mesajla, e, işte kurulan ortamla, çünkü gerçekten çok ciddi bir saba, çaba sarf edilmiş belli oluyor yani kurulan ortamlarla alakalı. Tüm bunları hesaba kattığımızda dört puan hak ediyor bence beş üzerinden.
Hmm.
Benim fikrim o yönde. Sen ne düşünüyorsun?
dört diyorsun.
Evet.
Ee, ben de ya şöyle, hep şöyle başlıyorum ben. Ortalama bir film mi? üç. Ortalama bir film, kesin ortalama bir film. Üstünü düşüneceğim ama üçle de bırakabileceğim bir film değil. Çünkü gerçekten keyif aldım.
Hı hı.
dört fena olmaz. Ben de üç buçuk diyorum. Ama biz yine iyi şeyler bıraktığı için biz de yuvarlıyoruz yukarıya doğru ve dört diyoruz.
Aynen öyle.
Tayfun Pirselimoğlu'nun diğer filmlerini de ayrıca tavsiye ediyoruz.
Şiddetle tavsiye ediyoruz.
Özellikle Ben O Değilim. Gerçekten bizim çok sevdiğimiz, üzerine düşündüren, cidden film bittiğinde ne nasıldı, şu böyle miydi, bu şöyle miydi falan diye düşündüren güzel filmlerden. Bir daha bile izleriz yani. Ama şimdi gerek yok. <laughs>
Ee, ne çekiyoruz bir sonraki bölüm onu da söyleyelim kapatmadan.
Ben bir öneri aldım.
Nedir hocam?
Beni Sevenler Listesi diye bir film izledin mi?
İzlemedim.
Ben de izlemedim. Tamam ya, bunu izleyelim.
Peki. Tekrar soracağım.
Yine böyle dayatıyor gibi oldum ama varsa fikir değerlendirelim.
Yok, benim kafamda fikir yoktu zaten. Sen karar veriyorsun ya, sıkıntı yok.
Ha iyi. <laughs> Hayır.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Mecbur kabul ediyoruz.
Mecbur. Ama kötü film izletmeyiz. Öyle de bir özelliğimiz var.
Eyvallah.
Ker'le ilgili Ker üç almış abi. Letterboxd ortalaması, bunu da değerlendirelim. Şeyin üç yedi idi. Okul tıraşının. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Yazıklar olsun diyorum. Yani bu puanlamayı yapanlara yazıklar olsun diyorum. Okul Tıraşı gerçekten gereksiz bir hype yapıldı o filmle alakalı. Yani nasıl?
Yani Tayfun Pirselimoğlu'nun hakkını yedirmeyiz. Bu saatten sonra savunuruz da. Ben o değilimin puanını, puanını merak ettim abi. Hemen bakıyorum. I am not him. Bu arada iki bin on üç yapımıymış ya bu da.
Evet.
Neyse üç nokta bir vermişler. Gerçekten Letterboxd izleyicileri,
Yani
yorumcuları bir süre uzak dursanız iyi olur.
buradan hepsine bir uyarı yapalım.
Olur.
Ufak bir ufak bir uyarı olsun.
Ulaşacağız. Çünkü yani Letterboxd sponsorluğunda gerçekleşen Kesin İzleriz'in üçüncü bölümünün sonuna geliyoruz.